Boss'unu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, boss'a geldik.
Siz yokken biz boss'a gelmiştik.
Şimdi burada
O gelsin, ben de şöyle zıplayayım. Şuraya gel vurayım. Sonra üstünden geçeyim.
Susar mısın ikide bir konuşuyor? Arkadaşlar şimdi bakalım bu boss'u geçin.
Bak burası, burası biraz zorlu olacak.
Hayır, benim için hiç zor değil. Ben bunda oyun oynuyorum hatta. Ben bunda oyun oynuyorum. Bu arada. Öbürüne ona yaklaşıyorum.
Biliyorum. Bu biraz beni zorlayacak ama.
Evet. Beni de zorluyor bazıları ama işte ben nasıl yapıyorum biliyor musun? Lazer arkadaşlar şu an e,
Eren sus, dikkatimi bozuyorsun.
zıplama tuşunun olduğu yeri sevdiğimiz gibi yapıyorum. Öbürü de zor zorba gibi yapıyorum arkadaşlar.
Ya ama!
Bir tane öbür hakkıma gitmiş.
Dur.
Hayır, öbür hakkı
Ya gitmemişti bana ya.
kazandığımda kazandığımda öldürüyor ya. Aşkım sana geliyorum aşkım. O kim ya? Çok çirkin o. Seni çok seviyorum aşkım. Aşkım koru beni aşkım. Geliyorlar. Tamam aşkım, ben seni korurum. Aşkım beni aralarında bıraktın aşkım. Tamam aşkım, bir dakika dur ya.
Ay ben de seni seviyorum aşkım ya. Hadi kanka bir bir olup şu salak topu öldürek ya.
Hayır, yardım edin. Gidin lan. Gidin lan.
Şimdi beni burada öldür. Keşke ben öldüreyim.
Gidin lan. İşte böyle olursunuz lan. Ben siz abinizim lan.
Of ya, of ya, of ya.
Bir, bir tane canım gitti. Bir tane.
Artık herkesi, artık herkesi biraz. Hayır. Bana, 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 bana.
Arkadaşlar ben oynamıyorum. Kardeşime veriyorum. Oh.
Gel sen de beni izle. Arkadaşlar bakın nasıl kazanıyorum. Allah seni. Ah, vur. Uy. Abi cani gibi.
Sonunda de uy.
Arkadaşlar.
Hoppa. Uy. Hoppa. Arkadaşlar ben de yanında onu izliyorum. İnşallah ölmez diyorum. Uy. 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 Lan yeter.
Böyle. Arkadaşlar bu diğer bosslar gibi kolay değil.
Kolay.
Yapma. Arkadaşlar tam kazanıyordum ya.
Hayır ben boss'u demiyorum. Arkadaşlar Poyraz ikide bir bağırıyor ya.
Herkesin bir hakkı var. Tamam.
Ben bir dakika verim ya. Bir dakika, bir tane canım gitti. Tamam olabilir arkadaşlar. Herkes yapar bunu. Hayır.
Herkes hata yapar zaten.
Neyse. Arkadaşlar bir canım kaldı.
Sen, sen
Bir kere gidersem giderim.
e, bir tane onu söyle. Ya buraya aşkım. Ya sen de gel buraya.
Ben hanginize gideceğim? Neyse ben buna gideceğim. Bu daha yakışıklı.
Tuzağımıza yakala.
Ne? Aşkım. Aşkım. İkinize seviyorum. Özür dilerim abi. Gel bakalım gel. Aşkım yapma aşkım. Aşkım yürü lan bana.
Gel lan buraya. Yine tuzağımıza düştün.
İmdat yardım edin. İmdat. Yürü gidin lan buradan. Benim adım Muhammed Eren.
Evet evet. Hadi, hadi vur, vuracaksın aslanım. Ay ay ay. Eren orada durunca şaka şaka aklıma geliyor. Buradakinin hepsini sen yaptın. Diğerinin hepsini de ben yaptım.
Ölmezsen sen yapacağım. Öl Ölürsen yapma.
Aa, başlarına kendi açtı.
Evet. Arkadaşlar.
İki, iki tane başarının açtı.
Evet arkadaşlar.
Ve altmış bir.
Sıradaki
Ay yeni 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 karakter geldi dedi.
arkadaşlar hemen bakıyoruz.
Hayır, yeni süreli geldi dedi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bur biz burada bitirelim.
Hayır.
Evet bitirelim.
Ama bunu ama bunu televizyonda yönettireceksin, tamam mı?
Tamam arkadaşlar. Biz burada bitirelim o zaman.
Evet.
Arkadaşlar he, görüşürüz. İyi like atın ve abone olmayı unutmayın.
Bir de yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın.
Unutursanız bizi çok üzersiniz.
Evet.
Kalbi, kalbimizi kırırsınız. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Sizi çok, sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, bu kalp de sizin.